He? Ha, iniyor, dur dur dur, göreceğiz, dur dur, biraz zoom yapacağım, dur. Zoom yapacağım, dur. Bak iniyor oradan aşağı da.
Bak indi indi indi.
Bakıyor bak bakıyor.
Oo, gidiyor gidiyor.
İki tane hem de enişte o.
Üç tane üç.
Üç yavru mu ya?
Bas bas yetişelim şunlara.
Ya aşağı gittiler. Akşam misafirlikten geliyorduk. Bir motora bindik iki arkadaşla. Bu meşe ağaçlarına ayıların çıktığını daha önce hiç rastlamamıştık. Arkamda gördüğünüz meşe ağaçlarına palamut yemek için bir anneyle iki yavrusu çıkmış. Motorumun da farı kapandığı için arkadaki arkadaşım el feneriyle benim yoluma ışık tutuyordu. Bir an yukarı tutmamıza denk geldi. Ayıların gözleri parlamaya başladı. O hale durduk. Haliyle yanımızda hiçbir şey yoktu. Tabii bizi de duyunca motorun sesiyle inmeye başladılar. Biz ilk başta en tepede bir tane ayının olduğunu düşünüyorduk ama bir anneyle iki yavrusu varmış. Hatta o zaman hemen telefonu çıkarıp çekmeye fırsatım oldu. Ağaçtan 3 tanesini inerken videolamayı başardım. Şimdiye kadar meşe ağaçlarına hiç ayıların çıktığını görmemiştik ama köyün işlerinde artık elma, armutlar, incirler, yiyecekler bittiği için meşe palamutlarına da aynı zamanda demek ki yeme ihtiyacı duyuyorlardı. Biz de bunu hatıra olarak kayıtlara aldık. Dalları kırarak yedikleri için, yani en uç noktalarına ulaşamayınca ayı da çok güçlü olduğundan kolum kalınlığında dalları kırıp kendine doğru yaklaştırıp palamutlarını ağaçta yiyor. Ağaçtan dökülenleri bazen belki de kendileri yiyor ama onun dışında dibine dökülenleri de yine aynı şekilde domuzlar yiyor. Bu yol üzerinde işte burada yan mahallede komşularımıza akşam ziyarete gittiğimizde arabayla ya da motorla gidip gelirken bu yol boylarında hep domuzları, ayıları görüyoruz. Artık beraber yaşamaya alıştık. Yani röportajda bak bu ağaç bu hale nasıl gelir? Buradan videoyu indirebiliriz karşılaştığımız zaman. Yani haber yapacaksan eğer videosu var.